Sadece on dakikada tavuk döner yapacağız. Ama o marketlerdeki gibi içinde ne olduğu belli olmayan, o fiyatlara mal edilip yapılması imkansız olan şaibeli, kafamızı karıştıran dönerlerden yapmayacağız. Evde bildiğimiz malzemelerden tavuk döneri yapacağız. Yine bir izleyicimizden hemen şuraya bırakıyorum yorumunu. Evladım, ben yetmiş yaşında bir bayanım. Torunlarıma sözümü geçiremiyorum. Tavuk döner çok seviyorlar. Bana kolay, pratik bir tavuk döner tarifi verir misin? İsteklerinizi biraz geç olsa da yapıyoruz. Şimdi burada tavuk pirzolam var ve tavuk göğsüm var. Hemen tavukla başlayalım işe. Çok zaman geçmesin diye ben tavukların kemiklerini çıkardım. Ama bir tane bıraktım burada. Hemen ziyan olmasın diye fazla etini sıyırarak, sonra bakın şuradan zaten hemen geliyor, görüyor musunuz? Kemiğini çıkartarak bu kemikleri de atmıyoruz. Bunlardan tavuk suyu yapıp suyunu kullanın. Geri kalanını da çöpe atmayıp köpeklere veriyorum. Kedilere veriyorum. Artık kimin kısmetiyse. Bak gördünüz mü? Hemen böyle çıkardım. Şu derisini de hemen alıyorum. Ve şu fazla yağını aynen böyle alıyorum. Şurası kalın değil mi? Hemen şuradan bir çizik atıyorum. Şöyle açıyorum. Burası kalın değil mi? Hemen burayı da açıyorum. Ve bu yağlı kısımlarını kesinlikle çıkarmıyorum. Pirzolamız hazır. Göğüse gelince hemen bir göğsümüzü alalım. Sizden istediğim şöyle herhangi bulduğunuz bir şeyle, et tokmağımız var ama kim arayacak şimdi? Şöyle bir streç yardımıyla şöyle biraz, çok acayip de inceltmedim, görüyor musunuz? İstediğim bu sizden. Şimdi bunlar da hemen yerine. beş yüz kırk beş. iki tavuk göğsü, beş tane tavuk pirzolam. bir kilo yüz gram, bir kilo gibi düşünelim. Bu ve fazla tavuk göğsümüz dolaba. Söz bir kere ağızdan çıktı değil mi? Bir telefon aldık yine arkadaşınınkine. Başlattık süreyi. Herkes görüyor demiş. Şöyle bir görünebilecek yere koyalım. Şöyle yapsak, hatta şöyle yapalım. Şimdi süremiz başlamış olsun. Hemen başlıyoruz. Malzemeleri saymaya gerek yok. Yaparken herkes görecek. Rendemin en ince yeriyle bir tane soğanı rendeliyorum. Evet. Şu posasını atalım. Devam. Şurada bir domatesi rendeliyorum. Şu ilk yarısı.
Şu da diğer yarısı. Of, inanılmaz acı. Bir tane sarımsak. Sarımsağı da küçük rendemizle rendeleyelim. Çok hızlı olmalıyız. Zamanla yarışıyoruz. bir, iki, iki buçuk çay kaşığı tuz. bir tatlı kaşığı biber salçası. bir çay kaşığı karabiber. bir çay kaşığı kırmızı pul biber. bir çay kaşığı kırmızı toz biber. İkisi bir arada. Evet. Yarım çay bardağı zeytinyağı. bir, iki çay kaşığı kekik kırarak. Bir de bak dolaptan falan alıp yapıyorum ha. Zaman kaybına bak. bir, iki yemek kaşığı yoğurt. üç dakika oldu. Çırp. Çırp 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 çırp. Çok iyi çırpman lazım. Hepsi birbirine girmeli. Bakın görüyor musunuz? Soğanın sadece suyunu kullanmamam, incesi, rendenin incesiyle rendelemem nasıl topladı sosumu. Harika. En son durum bu. dört dakika oldu. Hızlı olmam lazım. Bütün tavukları içine. Müthiş. Devam. Hepsini bütün sos işlesin. Altın kural neydi? Sos ürünü geçecek. Evet, hemen şunu çıkartalım. Durum bu. Nasıl? Devam. Hatta şunu alalım. Bununla işimiz bitti. Şurada dursun tavuğumuz. Bak şimdi normalde şöyle iki tane yağlı kağıda ihtiyacımız var. Normalde ben yapsam bunu içine korum ve katlarım. Ama herkes yapabilsin diye şöyle bir kabı olan kek kabı, illa yuvarlak olması gerekmez. Hemen hatta şöyle yapalım. Şu birinci kat, tamam mı? Şu da ikinci kat. Eşit olsun. Harika. Bu arada zaman işliyor. Kimse demesin ya Koray orada zamanla oynuyor falan filan diye. Hayır. Şimdi devam. Yatır kardeşim. Göğüsler. İlk başta göğüs. Şöyle yapalım ki sürede gözüksün. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Güzel. Sosu hiç artmasın. Üstüne at. Kime? Harika. Sosla da işimiz bitti. Bak. Hiç sorun değil. Şurası biraz az mı geldi? Bu taraf daha mı fazla? Hiç sorun değil. Kağıdını çek. Harika. Yay. Bu arada telefonumuzu da silelim. Adamın telefonu mahvettik ya. Evet, süre devam ediyor. Bak ne kadar çok zaman kaybediyoruz, görüyor musunuz? Devam. Şimdi sizden istediğim Neden kaba koyduğumuzu görüyor musunuz? Nasıl rahatız. İşte bu. Şuradan sıkıştır. Şuradan sıkıştır. Kaptan çıkar. Bak tekrar al. Şu şekil arkasını çevirerek. Evet. Bak kabın yardımını görüyor musunuz? Kaç dakika oldu? Adamın telefonu da batırdık. <laughs> dokuz dakika on saniye. Durdur. Evet, bu buzluğa. Beni takip edin. Sadece on dakika dediğimde şaka yapıyorum zannetmiştiniz değil mi? Buyurun, sadece on dakikada. Bu altı ay boyunca bu şekil dolapta bekleyebilir. Sıkıntı olmaz. Evet, bu bir donsun. Sonra bakacağız. Artık dolaptan alma zamanı geldi. Kesilecek kıvama gelecek kadar bekletmeliyiz. Geri kalanını da tekrar buzluğa koyacak kadar zamanı ayarlamayız. Çünkü bildiğiniz gibi buzluktan çıkan açılan ürünler bir daha buzluğa konmaz. O yüzden tam açılmadan keseceğiz. Geri kalanı buzluğa koyacağız. Şimdi bak direkt kolayca çıktı. Elimiz donmasın, daha kolay keselim diye bir peçete yardımıyla. Çok güzel. Geri kalan hemen buzluğa, açılmadan. Açılmadığı için, buzlu olduğu için hemen bu dolaba. Sıkıntı olmaz. Ama eğer açılırsa yerseniz zehirlenme olur. Şimdi ocağın başına. Haydi bakalım. Tavamız en yüksek ateşte yanıyor. Şöyle çok az bir yağ, bir yemek kaşığı kadar. Tavuklar çevir. Harika. Tavanı ekonomik kullan. Takviye. Artık bak rengi dönmeye başladı. Lezzeti yerine gelmiştir. Tavuk dönerde bilhassa yapılan hata az pişiriliyor. Oysa ki çok pişirilmeli. Dönerci mantığı, yay daha çok gözüksün.
Ketçap, mayonez. Hem bu kadar çok döner yapıp hem de lavaşla, ekmekle mi yiyeceğim zannettiniz? Bari burada bırakın da hayallerimizi lüks içinde yaşayalım. <laughs> Tavuk döneri de porsiyon yiyelim. Açın ağzınızı. Evet. Doğru karışım, doğru baharatlar. Gerçekten lezzetli olmuş ama bunu bir sanki büyük bir tarif yapmış gibi anlatmanın bir anlamı yok. Evde pratik, kolay, çoluğun çocuğun gönlünü alacak. En azından içine ne koyduğumuzu bildiğimiz pratik yemek tarifi yaptık. Şuradaki abone ol tuşuna basarsanız bundan sonra tariflerimizi hep beraber yaparız. Hepimize eline sağlık. Tekrardan selamlar.